Bugün Bitcoin fiyatı için bayanlar ve baylar, bu genellikle yaptığım videolardan tamamen farklı bir tür. Bu öyle ve sonuna kadar bekleyin. Burada size saçmaladığımı düşünüyorsanız aşağıya yorum yapın. Muhtemelen şimdiye kadar yaptığım en önemli video. Bitcoin hakkında konuştuğumda ve kimsenin bakmadığı bir grafik, aslında 10 ay önce bahsettiğim o belirli grafik, kimse dinlemiyordu. Bence şimdi insanlar dinleyecek. Hadi hemen başlayalım ve bu video için mümkün olduğunca kısa tutmak umurumda değil. Bugün sizinle paylaşmak istediğim şeyi anlamanızı istiyorum. Anlamanızı istiyorum arkadaşlar. Ve sabırlı olanlar ödüllendirilecek. Sabırlı olmayanlar belki de ödüllendirilmeyi hak etmiyorsunuz. Sonuna kadar benimle kalın. Bitcoin hakkında konuşalım. Evet, işlemlerimden ve diğer şeylerden bahsedeceğim ama size göstermek istediğim bir şey var. Bir grafik. Aslında iki grafik. İlk olarak burada, sonra başka bir grafik ve bu bize anlatıyor ki ne bekleyebileceğimizi ve şu anda kimsenin beklemediği tamamen farklı bir şey olduğunu. Ve bunun hakkında konuşmak istiyorum. Bilmiyorum farkında mısınız ama eskiden ekonomi okuyordum ve üniversiteden sonra son 8 yıldır başka hiçbir şey yapmadan bunu çalışıyordum. Burada size hızlıca Bitcoin ile ilgili bir grafik göstermek istiyorum. Bu adamın paylaştığı için ona teşekkürler ve bunun üzerine çılgın bir grafik eklemek istiyorum. Arkadaşlar, gerçekten kimse buna bakmıyor. Ancak Bitcoin'in buradan bugünden nereye gittiğini anlamak için son derece önemli. Burada görebileceğiniz şey Bitcoin yarılanması olan yatay çizgiler değil mi? Bu kadar basit. Her yarılanmadan sonra her seferinde 18 ay yukarı yönlü hareketimiz var, 1,5 yıl. Ve sonra 14 ay ayı piyasası değil mi? Dikkatinizi çekmek istiyorum. Her seferinde halving'den sonra 18 ay boğa piyasası tüm zamanların en yüksek seviyesi. Halving'den sonra 18 ay tüm zamanların en yüksek seviyesi. Halving'den sonra 18 ay aslında şimdi bitti. Tüm zamanların en yüksek seviyesi soru işareti. İşte bu konuda konuşmak istiyorum. Ve buradaki beyefendi hayır diyor değil mi? Bu Ted Pillows adamı iyi bir adam bence, tweetinde iyi görüşler aldı. 4 yıllık döngünün bittiğini, zirveyi 2026'da göreceğimizi söylüyor.
2026'da zirveyi görecek miyiz? Yoksa bu mu tüm zamanların en yükseğiydi? Ve bize tam olarak söyleyen bir grafik var ki burada sadece burada şeyde size bunun tüm zamanların en yüksek seviyesi olup olmadığını göstermeye çalışıyorum. Hızlıca size biraz perspektif vermek için, evet seninle aynı teknedeyim. Varlıklarım dokunulmamış. İşlemlerim pek dokunulmadı. Yani 13 milyon 700 bin dolar kar aldım. 12 milyon 800 bin Amerikan doları gerçekleşmemiş kar ve evet Solana işlemim 200 bin dolar karda. Tron 160 bin. Aslında önceki Solana işleminde XRP'de silindim değil mi? Piyasa düştüğünde ben de senin kadar kaybediyorum ama Bitcoin konusunda uzun vadeli bir vizyonum var. Bu yüzden ayı piyasasına girersek umursamıyorum. Ama şimdi soru şu ki yılda yaklaşık bir kez bahsettiğim bir grafiğe çekmek istiyorum. Bu grafik ve geleceğe bakmamızı sağlıyor. Bayanlar ve baylar, bu tür biraz farklı içerikleri beğendiyseniz videoyu beğenin. Ama gerçekten bunun hakkında konuşmak istiyorum. Federal fonlar efektif oranı bizim için birçok şeyi birleştiriyor. Dolaylı olarak ABD dolar endeksini içeriyor. Dolaylı olarak M2 para arzını içerir. Dolaylı olarak hisse senedi fiyatlarını, emtialar gibi korunma araçlarını, Bitcoin'i içerir. Burada gördüğümüz mavi çizgi federal fonların efektif oranının yüzdesini gösteriyor. Faiz oranı Fed'in belirlediği ve dolaylı olarak M2 para arzını etkileyen oran. Teoriye göre bir yükseliş dönemindeyken, yani piyasalar yükselirken faiz oranını artırarak ikincil piyasalarda M2 para arzını dolaylı olarak olumsuz etkilemeye çalışırlar. Peki faiz oranını artırdığınızda ne olur? Teoride borcumuzu ödemeliyiz ve bu ve şu değil mi? Ve faiz para arzı düşmeli. Bu gerçekleşmiyor. M2 para arzı grafiğini açabilirim. Yine de yukarı gidiyor. Yani bu her halükarda başarısız oldu değil mi? Ama eğer bunu şu anda dikkate almazsak genellikle bir çöküş olduğunda teoride federal fonların efektif oranı düşer, parayı ucuzlatır ve doğrudan M2 para arzını artırır. Bu da piyasaları desteklemelidir, bu da desteklemelidir. Ve bu etki aslında işe yarıyor. Çünkü federal fonların efektif oranını düşürdüklerinde deli gibi para basmaya başlıyorlar. Çünkü daha fazla insan bu ucuz kredileri alıyor ve tabii ki M2 para arzı artıyor.
Önemli miktarda enflasyon var. Piyasada hisse senedi, tahvil, bitcoin ve benzeri şeyleri satın almak için daha fazla para arzı var ve bu yüzden bu varlık fiyatları yükseliyor ve evet, servet fakirlerden orta sınıfa ve zenginlere yeniden dağıtılıyor. Bu aslında 1971'den beri içinde yaşadığımız bu karanlık sistem, değil mi? Yani bu aslında işe yarıyor ve şimdi size bir çöküşten, bir resesyondan önce genellikle ne olduğunu anlatmak ve dikkatinizi çekmek istiyorum. Ve şimdi sizin için pastanın üzerine çileği koyuyorum. Yani buraya girersek 2001 yılında, değil mi? Dotcom balonunun olduğu zaman sanki bir şeyler seziyorlarmış gibi azalmaya başladılar. Faiz oranı bu bölgenin öncesinde burada. Bu gri alanlar çöküş zamanları, durgunluk zamanları, değil mi? Yani düşürdüler ve hop, sürpriz bir çöküşümüz var. Piyasayı desteklemek için para yeterince ucuz olana kadar daha da, daha da, daha da düşürdüler. Sonra bu sistem kendini tekrar döngüye sokuyor, değil mi? 1970 yılından beri 2001 yılını örnek olarak alıyorum. Sonra büyüme döngüsü sırasında 2004 ile 2008 arasında para arzını dolaylı olarak tekrar artırdık bir azalma azalma ile. Boom'u yavaşlatarak ve federal fonların efektif oranını artırarak, değil mi? Peki ne oldu? Alt sınıftan orta sınıfa, zenginlere serveti yeniden dağıtmanın güzel bir yolunu bulduk. 2008-2009 subprime kriziyle. Ah adamım, gülüyorum ama aslında çok üzücü çünkü sokaklarda bu kadar çok kan görüyorsun sistemi sömüren aktörler tarafından ve parayı genel halktan alıyorlar, değil mi? Her neyse, görebildiğimiz şey bu çöküşten hemen önce federal fonların efektif oranının düşürülmesiydi. Ve ne oldu? Boom, çöküş. Ne sürpriz ama bu sefer aslında sıfıra kadar indik. Sıfırın altına inmenin bir yolu yoktu. Böyle düşündük. Bu yüzden her zaman çok çok düşük tutmak zorundaydık ki piyasalar nihayet toparlansın. Sanki M2 gibi sihirli bir şey temelde bir şeyi değiştirecekmiş gibi. Size küçük bir ipucu vereyim. Değiştirmiyor. Ve sonra 2016, 17, 18, evet sonunda tamam, belki bu bir patlama, belki bu işi yavaşlatmalıyız, belki bir noktada aleyhimize dönüyor. Pekala, gerçekten yükseğe çıkamadık. 2020 yılında gördüğünüz gibi sanki bir şeyler seziyorlardı. Faiz oranı Mart 2020'de bu büyük C düşüşünden hemen önce azaldı. Bu evet tüm pandeminin ortaya çıktığı zamandı, değil mi?
Burada görebileceğiniz şey sayın bayanlar ve baylar, pat tekrar sıfıra indik ve daha düşük gidemezmişiz gibi düşündüğümüzde hatta negatif faiz oranlarımız oldu, değil mi? Peki ne oldu? Düşük seviyeye indik, bir süre düşük kaldık 2022. Sonra yavaşça düşündük ki tamam, federal fonların efektif oranını artırarak parayı biraz daha pahalı hale getirelim. O patlamayı yavaşlatalım. Gerçekten işe yaramadı. Yıllarca patlama, patlama, patlama yaşadık. Sonra %5 civarında kaldık ve insanlar hayır hayır niceliksel genişlemeyi tekrar görmeyeceğiz dediler. Ama niceliksel genişleme başladı ve burada başladığı anda Singapur'dan bir video çektim. Bu video yaklaşık 100.000 kez izlendi. Bunu gördünüz mü bilmiyorum. Hala kanalımda duruyor. Mutlaka bir göz atın. Bir video yaptım ve dedim ki yani hey millet, belki bu döngü düşündüğümüzden biraz daha erken sona erecek. Çünkü belki yine bir şeyler kokluyorlar. Burada, burada, burada ve tam burada bir şeyler kokluyorlar. Şimdi soru şu. Tarih kendini tekrar edecek mi ve burada başka bir güzel ya da pek de güzel olmayan gri alan görecek miyiz? Büyük bir durgunluk daha erken mi geliyor? Yoksa hepimiz yeniden geri dönüşüm yaptığımızı ve niceliksel genişlemeye gittiğimizi kutlamalı mıyız? Evet, her şey sonsuza kadar yukarı, yukarı, yukarı. En azından bunu sorgulardım, değil mi? Tarih tekerrür etmez ama kafiyelidir. Keynesyen ekonomide bu piyasaların termodinamiği sadece değiştirmek istediğimiz için sihirli bir şekilde değişmeyecek. Bu yüzden olası bir senaryonun şu olduğunu düşünüyorum. Bu arada bayanlar ve baylar, bilmiyorum farkında mısınız ama bu kripto piyasası iniş çıkışlarıyla sizi biraz strese sokuyorsa unutmayın, sadece servetle ilgili değil, aynı zamanda sağlıkla da ilgili ve şu anda patlayan yeni bir sağlık kanalım var. 4 günde neredeyse 10.000 takipçi. Vücut yağını nasıl kaybedeceğiniz, nasıl daha iyi uyuyacağınız, ölüm riskinizi nasıl azaltacağınız, nasıl baklava kası yapacağınız hakkında videolar yapıyorum ve birazdan doğal olarak testosteronunuzu nasıl artıracağınız hakkında bir video yükleyeceğim. Mutlaka göz atın. Aşağıda sabitlenmiş yorumda bağlantıyı bırakacağım. Çünkü benim için sizi sadece finansal olarak değil, sağlık konusunda da eğitmek önemli. Takipçilerimin zengin olmasını istiyorum ve aynı zamanda sağlıklı olmalarını da istiyorum. Peki burada en olası ne olacak diye düşünüyorum.
Bir durgunluğun çok çok olası olduğunu düşünüyorum.
Bu çizginin daha da aşağı ineceğini düşünüyorum. Evet, önümüzdeki birkaç ay boyunca büyük miktarlarda parasal genişleme bekliyorum. Ama bu sadece yukarı anlamına gelmiyor. Aslında tarihte çöküş sonra yukarı anlamına geliyordu.
Bu önce çöküş sonra yukarı demek. Tıpkı burada olduğu gibi. Önce çöküş sonra yukarı. Bitcoin'in başladığı yer burası. Burada çöküş.
Hatırla, 2020'de bir çöküş yaşadık ve sonra deli gibi yükseldik. Evet, niceliksel genişleme Bitcoin fiyatının ABD doları cinsinden iyi olmasını sağlar. Ancak bu grafik bize gerçek ekonominin geleceğine, aslında patlama veya durgunluk açısından neler olacağına dair bir bakış sunuyor. Ve size söylemek istediğim buydu. Size sadece küçük bir uyarı yapmak istediğim yer burası.
Bunun hakkında ne düşündüğünüzü bana bildirin. Sevgili bayanlar ve baylar, beğen butonuna basın. Yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesini yapın. Aşağıda sabitlenmiş yorumdaki bağlantıdan sağlık kanalımda beni takip edin.
Ve çok yakında MM Crypto'nun bir sonraki videosunda görüşeceğiz. Ve her zamanki gibi arkadaşlar.